Ve sen gidiyorsun. Yaşananları yok sayarak, cami kapısına hiç bırakırcasına, ardına bile bakmadan gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Dünümüzü silerek, bugünümüzü kırıp dökerek, yarınımızı yok ederek gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Sensiz olamayacağımı, yanındayken bile seni özlediğimi, saçının bir teline dahi kıyamadığımı bile bile gidiyorsun. Ben şimdi kimin gözlerinde öleceğim? Ben şimdi kimin dizlerine yatıp kimin ellerini tutacağım? Kabuslar gördüğüm, karabasanlarla sarmaş dolaş olduğum sehpalı hazan düşlerimde kimi uyandırıp kimin omuzlarında ağlayacağım? Senden başka, senden başka kimsenin yanında ağlayamayacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Kafamı duvarlara vura vura, hücre hücre parçalasam, işkencecilerin yapamadığını yapsam kendime, kendimi içten içe yesem, bitirsem, yok etsem bile, kapının önüne çıkınca gönlüm olsa da yıkık, yine alnım ak, yine başım dik olacağını, sanki sen hiç gitmemişsin gibi, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Sensizlikten çıldırsam, ecelim olacağını bilsem de, sana gitme demeyeceğimi, sana yalvarmayacağımı bile bile gidiyorsun. Velhasılı kelam, sevdiğim, uğruna ömrümü verdiğim, uğruna gecelerimi çarmıha gerdiğim, sensiz yapamayacağımı, sensiz yaşayamayacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Git. Beni hayallerinle, beni terk edilmişliğimle, beni sensizlikle baş başa bırakarak git. Git artık. Git. Ve sen gittin. Ve ben sensiz yokum. Ben sensiz bitmişim. Ben sensiz bir hiçim artık. Ama, ama giderken bir şey unutmadın mı gülüm? Sen, sen var ya sen, sen artık bensiz hiç bile değilsin.